Burası çok eski bir mezarlığa benziyor. Böyle yerlerden geçiyorken mutlaka içine girer. Mezar taşında yazanları okurum. İnsanların doğum ve ölüm yıllarına bakarım. O insanın yaşadığı yılları düşlerim. Nelerin varlığını yokluğunu düşünürüm. Savaşlar gelir aklıma. Kimileri Cihan Harbi'nde doğmuş, kimileri doksan üç Harbi'nde yetişkinmiş. O insanların bu topraklardan atlarına binip cepheye gittiklerini hayalini kurarım. Yiğit insanları hatırlarım. Bu birbirine sarılmış, adeta ayrılmamak için sımsıkı kenetlenmiş karaçam. Bu mezarın içinde ne işi var acaba? Mutlaka bunun bir anlamı vardır. İnancımıza göre bu bir evliya mezarı. Ben de bir dua okuyup ayrılacağım. Bahar yeni uyanıyor. Kış yorganı artık kalktı. Toprak canlanıyor. Toprağın canlılığı her canlıya yaşam enerjisi veriyor aslında. Yaşamın ta kendisi zaten o değil mi? Kuşlar şenlenmiş, ağaçlara su yürümüş, çiçeklenmiş. Çiçeklere arılar konup havalanıyor. İnsanların içi kıpır kıpır. Her yer uyanıyor. Ne güzel bir memleketimiz var ki her mevsimi doya doya yaşayabiliyoruz. Atalarımıza ne kadar şükretsek azdır. Bu mirası biz de çocuklarımızdan ödünç aldık anlayışı ne güzel bir şey değil mi? Burada sadece susmak istiyorum. Bu daha üç beş günlük oğlaklara dokunmak istiyorum. Anneleri dağlarda süt depoluyor. Yavruları da burada bütün gün oynayıp yoruluyor. Uyuyor ve karınları doyacak saati bekliyor. Bu benim elimi yalayan oğlak annesi tarafından emzirilmeyen yani öksüz kalmış oğlak. Bana annesiymişim gibi davranıyor. Diğerleri yaklaşmıyorlar bile.
Dağ evinden buraya kadar her uğrak yerimde hep aynı yöntemle yapılmış evler, ambarlar gördüm. Bu kuşak kültürü birbirine çok benzeşir. Samsun'dan Anadolu'ya yayılma durumunu tarih kitaplarını karıştırarak iyice öğrenmek istiyorum. Buradan başlayan ve kilometrelerce uzanan bu kültür kuşağını incelemek, insanlarını daha iyi bilmek ve öğrenmek istiyorum.